Tamam ben buraya otur.
Sus, ben ablaya oturayım diye. Sanki oturmaya
Bana öyle
Parmak.
Bir de
bakma.
Bakma.
oradan düşecek bir daha.
<laughs> Anlayacaklar.
Dayı gelsene şuraya ya.
Yok dayı böyle değil, Selim otursun yanına.
Tamam Selim otursun yanıma.
Seni gidi topal.
Dana dana. Şey de var dayı bir de gostak, gostak, yarı yarı.
Çayı tekrar demleyelim mi?
Çay bitti mi?
Az kaldı.
Bir bardak daha koy sen kendine.
Kahve falan alıp geleyim mi?
Para yok.
Yok dayı.
Kardeşim sen sponsorsun mekan olarak, şey olarak sponsor değilsin. Yani iki tatlı alıp buraya da YouTube'da meşhur olmak.
Çok uzak kaldık ya,
Bak şimdi herif adam bize
Yok yok dayı ben oturayım
çok uzak.
sürekli yürüyüp duruyor ya.
hakikaten. Başkanım.
Götü de kaldıramıyor ama oturduğu yerden
Video başladı mı?
Video başladı.
çekmeye çalışıyor ama.
<laughs> Dayı sigara alamayacağım.
Hey başladın mı?
<laughs>
Cümleten seya. <laughs>
Şimdi bir...
Gelmeyecekler.
Ha?
Gelmeyecek.
Gelecekler canım.
Şeker isteyen var mı?
Buraya mı?
Parmağını bana.
He?
Hı?
He?
Hı?
Löpte şambır.
Abi şuraya gelsene Allah aşkına.
Tostundan yer misin bebeğim?
Bekle gider mi?
Ha? Ekler az bir bak bakayım bir.
Allah o ayrı şekere götür.
Abi bu ne dağılmış bu?
Ora bu büyük ihtimal bunu dün bir yerden löpten düşürdü bu. Bugün getirdi ha.
Güneşin sıcağına bıraktım zaten.
Belli zaten.
<laughs>
Dayı bu ne biliyor musun? Murat Han'ın vuracak olduğu şey gibi aynı.
Ağzına atmanı yavaşlatalım mı oraya?
Yeter.
<laughs>
Bu da şey cahilin çöpü gibi.
Dayı senden başka şeker yiyen yok burada da.
Dikin ya.
Ha bu küp şeker de masadan kaldır. <laughs>
Dur ben atayım sana.
Bunun hikayesi farklı dayı.
Çek elini.
Herkes elleyen özür.
Ben de kirmandım abi.
Abi verir misin? Şu şeker verir misin arkadaşa?
Al al gene iyisin.
Biz veren tayfa.
Bak ustam seni yiyor diye aldım bunu ben.
Alsana.
Abi ne?
<laughs>
O Hasan'a koydun mu sen hiç?
Koydum ha.
Gördün mü? Birinci video değil mi o?
Birinci videoda.
O da saklı.
Tamam aynen.
Kamerayı çok alçak koymuşum. Ha sen rahat pozisyonda oturmak istiyorsun.
Telefon düşecek.
Hadi bir giriş yap bakalım, giriş.
Telefon düşecek.
Diyan'ın telefon gidiyor.
Telefon var.
Abi bir giriş yapar mısın?
Sana mı?
Hasan.
Konu ne?
Abi bir
Hasan.
Konu kendi gelişsin.
biskrem olsaydı var ya ne güzel olurdu ha.
Bir bisküven verse.
He.
<laughs>
Konserde deniyorlar onu, biliyor musun? Gördün mü onu?
Şurada saklı köy yok mu ya?
Emre Altuğ muydu o?
Onu yedik dayı biz.
Başkanım.
Ben yedim.
Onu yedik dayı biz de.
<laughs>
İçimizde diksiyonu en düzgün olan sensin. Sen yap girişi.
Ama Ali'nin kanalı, Ali'nin giriş yapması lazım.
Ali şey Gostak, gostak,
Ama insanlar sağ tıklıyor abi.
Evet.
yarı yarı.
Memicc Ali.
Bizi bugün buraya niye topladın onu söyle bakayım.
Şey gibi, biz buraya niye geldik?
Sen bizden ne istiyorsun?
Neden geldik?
Dayı para kazanma amacımız başka hiçbir şey değil.
Bugün Sibel Kekilli'nin şeyini gördüm ben tekrar.
Hala kazanamadın mı? O zaman sen beni Bayhan'ın taklidi yapacaksın.
Sibel Kekilli'nin nesini gördün?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Videosu tekrar mı gündem olmuş?
2,5 litre kola alıyorsun.
50 liram kola da 60 oldu herhalde ya, yetmez de.
Hangi 60 lira?
Yok ya, kola 5 litre kola 100 lira.
Nasıl 100 lira?
Ne?
Hangisi?
Şey 2,5 litre kola 100 lira.
Dayı insanlar seni çok beğenmiş.
Ya ben.
Muhabbetini.
Biz hala kurumsallaşamadık, farkında mısın?
Aha.
Bir açılış yapar mısın?
Yürüyeceğim, girişi yap hadi.
Abi bu şey gibi, aynı yakan top gibi. Ahmet diyor, sen ona diyor, o sana diyor. Yani şey vardı bir tane.
Abi giriş yap.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Ahmet Bey Mehmet'e, Mehmet Bey ona en son.
Dayıcım bir giriş yapar mısın?
Ne yapayım ama?
Hoş geldin de. Beni çok beğenmişsiniz de. Hadi. Hasan dayı yapar o işi ya.
Evet arkadaşlar, çok beğendiğiniz Telat Durukan tekrar yine yeniden sizinle beraber.
<laughs>
Ali Memicc dayı sormak istediğiniz.
Durukan reklam ve <laughs> Aslan Yılmaz sponsorluğunda.
Ama az önce fıtığım var diyordu, eğilemeyeyim diyordu topa.
Evet.
Abi eğlenmeyeyim diyeyim ben sana.
Şimdi açma gel. Ha, geri yaslanmada sıkıntı yok, eğilmede sıkıntı var.
<laughs> Yok.
Tamam, özür dilerim.
Zaten pozisyon şu, yatış var. Diğer pozisyonlarda sıkıntı var.
Hepsinde.
Bak açıldı.
Doktora tam soramadık onları.
Burayı paylaş hadi.
<laughs> Paylaşmaya kalksak paylaşılacak çok şey var da.
Burayı paylaş.
Kayıt başladı mı şu an bu arada?
Kayıt akıyor.
Evet.
Akıyorsa bir giriş yap hadi.
Kontrol edildi mi?
Yok. Evet, yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz?
Teşekkür ederim. Sana söyleyeyim. Sana söyleyeyim.
Neredesin?
Bugün nerede?
Görele.
<laughs>
Sen Görele'den niye çıkmadın?
Lan liseyi burada okudum. <laughs> Üstüme yapıştı, daha çıkamıyorum ki. Bugün Görele'de, yukarıda da görüldüğü gibi ne yazıyor dayı?
Yukarıda değil, duvarda.
<laughs> Duvarda.
O şey hani şey yapıyor. Allah şahittir ki sizin hepinizi yeneceğim.
Ben Mehdi.
Şey diyebilirsin ama.
Ya tövbe eder iman edersiniz ya da güme girersiniz.
Şey desene. Arkamda göründüğü gibi.
Arka duvarda görüldüğü gibi.
He tamam, duvara eklemek yok.
<laughs> Dayı sen TDK'da mı çalıştın, ne yaptın Allah aşkına? Biz böyle şey ilerleyemiyoruz yalnız. Her şeye düzeltme geliyor. Mesajda da yapayım bunu.
Tabii.
Sen ciddi misin?
Neyi?
Videoyu çekemiyor çünkü.
<laughs> Abi ben arkama yaslanayım da biraz haber seyredeyim ya.
Giremiyor ki.
Nasıl oluyor bu iş?
Daha iyi malzemeler var burada de.
Biz boşuna heder etmişiz kendimizi.
Nerede?
<laughs> 5K, 5 ne 1K ya.
Neyse bu muhabbetin sonu kötüye gider.
Niye?
Yayında...
Abi karnım ağrıyor.
Doğrul doğrul yazsan bana sıkıntı.
Abi şey vardı ya, bir tane 5 kelimeyle konuşan adam vardı. <laughs> Neden? Ne alaka? Abi şu an
Az bak. Yarın hesap ben ameliyata gideceğim, böyle ilerleyemeyecek biz.
ben sana bir şey diyeyim.
Nereden?
Şu an bizim kelime dağarcığı sınırlandı tamamen. Abi bizim lügata haciz geldi herhalde. Niye?
Niçin?
Artık kendi kendine sormaya başladım.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Abi çayda mı bir sıkıntı vardı acaba ya?
Siz gelmeden demledim.
Çayı ağzıma bak ben yap.
Neden?
Niçin?
Niye?
Ne yiyeceğiz?
Kime?
Buna.
Her zaman.
Ne zaman ister?
Oy.
Oy mu?
İnşallah göbeğini de
<laughs>
Ay.
Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Görele'deyiz. Yukarıda da gözükmüş olduğu gibi duvarda Aslan Yılmaz Garaj'dayız.
Doğru. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederiz. Kaçıncı part bu? Dördüncü parta geliyor. Aynen.
Ben iki partlı varım.
Ama iki tane paylaştın.
<laughs>
Sen iki tane paylaştın. Nasıl dört oluyor?
Yarın akşam da üçüncü part geliyor.
Kim var orada?
Sen yoksun dayı. Yine biz abi <laughs> dört şey cehennemin giriş kapısı.
Kat Travel yani.
<laughs>
Herkes yerine gitsin.
Bu videoda
Bu Kat Travel ya <laughs> şeyini şey yapma.
yok, atacağım bunu da. Kötüleyeceğim ya, reklamı yapacağım.
Kimi kötüleyeceğim?
Başkanım ben sana bir şey diyeyim mi? Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Ha, kötülerse daha çok kötü.
Adın duyulsun. Adın duyulsun.
Nam olsun.
Zaten
İşçiliğine kefil misin?
%100.
Senin Mehdi, pardon Ali kötülemiş umurunda mı?
10 yıl garantili. <laughs>
Ne güvencesiyle?
Allah'ın güvencesiyle.
<laughs>
Orak al.
Orayı çok gösterme, dikkatimi dağıtıyor.
İnşallah yazıya bakıyorum.
Allah'tan atlet gibi.
Abi bence bak, ekleri yiyen herkesin şeyi sibop ayarı değişti.
Ben hala da ekler atmadım.
<laughs> Tamam mı?
Ben hala ekler yemedim.
Ben de yemedim.
<laughs>
Arkadaşlar Ziya'nın üzerinde dikkat çeken bir şey var.
3 şey var.
<laughs>
<laughs>
Yok mu arttıran?
Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakalım bizimle aynı fikirde misiniz?
Şu an oraya bakıyorum.
5 saniye gözünü gözümden ayırmadan <laughs> oyun yapacağız.
Evet dayı, bugün ne konuşuyoruz?
Ne konuşalım?
Bilmem ne konuşalım.
E sen geldin, söyle bakayım.
Şey vardı ya bir tane. Vardı ya şey neydi o?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Yaptın. Neden yaptın?
Sana ben soruyorum.
<laughs> Sen ne soruyorsun ki?
<laughs> Şimdi ilk önce
Abi video... Evet.
biz ekip olarak sana geçmiş olsun diyelim kardeşim. Bir ufak bir
Talihsizlik.
40 santimlik geçmiş olsun.
talihsizlik
40 santimlik taştan yürürken düşmüş bu.
Ama başkanım şöyle bir şey var şimdi, boyu uzun olan adam Selim düşse 40 santimlik yerden daha çok şey alır.
Yürümedim, atlıyordum karşıya.
Hani uzun ya boyu, ağacın devrilmesi biraz daha yüksek ağacın devrilmesi zarar verir ya. Ya bir 50 boyundasın, ikna oranı gibisin. Nasıl bu kadar çok zayiat aldın?
Dayı, abi ne kadardır?
Ha buna kadar mı? <laughs> Para olarak mı şey olarak mı?
<laughs> Yükseklik olarak.
Dedim biliyor.
Ben demek istemedim ya. Zaten biplenecek diye.
Başkanım şey arar mısın? Orada da. <laughs> Nerenin boyuna göre?
Bu hangi ülkeye tekabül ediyor bir bakalım buna. <laughs>
Nerenin boyuna göre?
Trabzon çömlek için.
Dayı ben şimdi cumartesi günü buradan Trabzon'a gidecektim. Trabzon'dan geri döndükten sonra da bir planım vardı.
Hı.
Günahsal mı?
O kadar da değil.
Haşa.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yatsıya gidecektik Bulanca Camii.
Cumartesi günü mü?
Cumartesi günü.
Kilise oğlum cumartesi.
<laughs> Ama akşam üzeriydi. Kilise saat 2'de yapıyor o işi.
Abi her dine de hakim. Böyle de şey.
Adım Mehdi abi.
Mehdi olmak kolay değil.
<laughs>
<laughs>
Sen reddetmedin mi?
Neye?
Adını değiştirmedin mi sen?
Adımı değiştirdim de eklettim ben Ali'ye.
Nerede?
Mehdi'yi silmedim.
Az kimliğine bakabilir miyim?
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Telefonumu ver.
İki dalga.
Abi hologram mıdır ne kadar dönüyor bile.
Abi Mehdi, Ali Memicc.
Niye Ali'yi kullanayım da Mehdi'yi kullanmıyor?
Abi Mehdi'yi ben zaten...
Bak bunu geçen şeyde de yaptık. Tamam, açıklama yapmana gerek yok.
<laughs> Trip de attın ya. Anlatayım mı abi?
Yok.
Sizin aranızda ne var da trip attı?
Ama bir dakika ya, bir dakika.
Ben de onu çözemedim.
Ya sakatlandığı yeri öğrenemedik ki daha.
Doktor da çok güzel öğrendi ya. <laughs> Ultrasoncu doktorumuz buradan selamlar izler yarın öbür gün.
Ameliyat olursa fazla kesmesin.
Senin hakkında hiç iyi şeyler söyleme.
Kamera arkasını paylaşırız.
Yani veririz.
Abi ben şimdi düştüm. Can havliyle beraber kalktım. Bir ara gidiyorum dedim ama. Yani çünkü düşme anımı hatırlamıyorum ben. Taşa çıkarken biliyorum. Taştan indiğimi bilmiyorum yani.
Konum olarak neresi?
<laughs>
Gel git yapıyorum. <laughs>
Kısa sürdü dayı.
Neyse düştüm kalktım. Tabii ki bir kontrol ettim kendim, bir sıkıntı bir problem var mı diye.
Önce elle muayene.
Önce elle muayene.
Sonra gözle muayene. Sonrası da askerlikte parmakla muayene vardı. Bak söyleyeyim ben sana.
Sesini alayım da bu sabaha kadar çalsın mı? <laughs>
Dayı kalktım. Baktım ilk başta bir sıkıntı yok.
Hı.
Bir Trabzon'a gittim ondan sonra.
Hı. Trabzon'a?
Ha, havaalanına gittim.
Sıkıntı var mı yok mu diye bakmak için oraya kadar
Ama şu an sıkıntı var herhalde. Buram buram terledi.
yakınlarda olmadığı için.
Bir Trabzon'a kadar geçtim. Peçete de yok.
Şu havluyu vereyim mi?
<laughs>
Havlu ancak hakkından gelir.
Trabzon'a kadar geçtim. Geri dönüşte bir petrol ofisine saptım.
Mecburiyetten.
Mecburiyetten değil ya. Yol çok uzun. EDS var. Ben de gelirken bir şeyler izlerim. <laughs> Televizyon şeyden,
<laughs> Bir şeyler izledim.
Bak görüyor musun?
telefondan diye.
Selim de açıldı ha. Artık muhabbetlere katılabiliyor.
Yok, Selim de giderken izliyor.
He.
Aynen, ben şahidim. <laughs>
<laughs> Sen şahit misin? Sonra dayı indim. <laughs> Çıkamadım arabaya. Alışverişimizi yaptık. Poşet elimizde geliyor. Arabaya çıkacak, çıkamıyorum. Basamağa basamadım. Basamağa basmak istiyorum ama basamıyorum.
Hani beyin yap bunu diyor, beden
Yapamam diyor. <laughs> Hayır olmaz, istemiyorum diyor.
İnşallah beyin de derdir bu arada.
Dayı koltuğa şöyle arkamı döndüm. Öbür güne bir kalktım.
Hı.
Koltuğa zorla attım kendimi. Yine bir sıkıntım yok. Geldim buraya kadar. Hastaneye gittim. Üzerine doktor bir elle muayene yaptı. <laughs>
o en son olması lazım olan şeydi. Normalde gözle muayene.
Elle bir muayene yaptı. Ondan sonra dedi ki bir röntgen çekelim dedi. Röntgen de çektik. Güzel bir filmimiz de çıktı. Kemikte bir sıkıntı yok dedi.
Filmini ben çekerdim.
<laughs>
İnşallah.
Dayı ondan sonra ben eve gittim. Pazar günü sadece yatarak geçirdim. Çünkü başka bir hareket yapamıyorum.
Bana da koyar mısınız ya?
Kime koyalım?
Bana.
Tamam.
Ben de istiyorum onu.
Başkanım senin çay açık oldu.
Hasan dayı. Koyar mısın?
Hop hop.
Yetkilimiz var Murat.
Evet, çayımız bitti, yayınımız kapandı.
La ilahe illallah. Az şunu koyduğu çaya bak.
Sonra ne yaptık dayı? Dün de ben doktora gittim. Doktorumu seviyorum. Beni ameliyat etmek istese de ben olmak istemesem de.
Şuradan bir iki yudum.
Bir tane de çok samimi olduğum bir abim orada hastanede çalışıyordu. Dedim ki abi ben bu doktora gitmek istiyorum.
Hı.
Ama doktorum bugün şey günüymüş. O hortum atıyorlar ya.
Endoskopi mi?
Ha, endoskopi günüymüş. Bunu dedim nasıl çözeceğiz? Bir bakalım dedi.
O endoskopi şeyden atılmıyor. Telonoskopi miydi? Neydi la o?
Endoskopi abi yukarıdan
Kolonoskopi arkadan abi.
<laughs> Bilgin arkadan hiç önden şeyin yok.
Yok bilmedim ha, karıştırmayayım diye dedim. Yanlış bilgi vermeyelim.
Ondan sonra dayı doktor bir baktı, ultrasona gönderdi beni. Ultrasondaki sevgili hocamız, şimdi ben diyorum ki kasta ağrı, o diyor ki fıdıkta ağrı. Hocam ben kasta ağrı hissediyorum. O illa fıdığa bakacağım dedi. İyi tamam bak dedim.
Sen niye bana bakıp duruyorsun onu söyle.
<laughs>
Hocam ben gerontoloğum demedin mi?
Dedim bir az buçuk sağlık bilgim var dedim.
Kimsin?
<laughs>
Ama seninki mıncıklama üstüne.
Ay, kesiyorum da arada bir.
Neyi kesiyor?
Hacamat da yapıyorum ya abi.
Bak sen bunları geçen şeyde hiç söylemedin mesela
Sen ne yapıyorsun?
Hacamat.
videoda.
Hacamat mı yapıyorsun?
He.
He. Geçen videoda hiç kendinden bahsetmedin.
Bahsettim ya abi. Aç videoyu.
Ayrıntılı bir şey söyledin mi sen? Benim böyle böyle hizmetlerim var.
Nasıl yani?
Ben bu işin şeyinde yok akabinde bu işleri de yapıyorum.
Erbabıyım.
Bunlar da ilgileniyorum diye.
Abi hacamat yapıyorum. Meridyen terapi yapıyorum. Sülük tedavisi.
Meridyen?
Meridyen terapi.
O ne?
İyi, şimdi sana onu nasıl anlatayım?
Yaptığı şeyi bilmiyor ki.
Yok hayır, sana nasıl anlatayım diye baktım.
Hani şey diyeceksin, mala anlatır gibi.
Ekvatorun köşesi.
<laughs> Allah Allah. Sana nasıl anlatayım diye ya.
Abi meridyen terapi bir masaj yöntemi.
Nasıl anlatayım ya?
Tamam ha, bak bu kadar kolaymış.
<laughs> Masaj yöntemi.
Neymiş?
Eldivenlerle birlikte yapılıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Elektrik veriyorsun.
Ne veriyorsun?
<laughs> Elektrik.
Volt önemli mi?
Volt şöyle bir şey. Kademesi var.
He.
1'den 99'a kadar. 1'den 33'e kadar birinci seviye. 33'ten 66'ya kadar ikinci seviye. 66'dan 99'a üçüncü seviye.
Bu ilahi bir şey değil mi ya?
Yok. <laughs>
Hı? 33, 66, 99.
Subhanallah, subhanallah.
Elhamdülillah.
Aa.
Allah'a ekber.
İçimizde hafız da var. Bak bu da şey ya. Neydi? Hafızsın sen de.
Evet.
Tabii. Her cuma aynı saattayız.
Sen neredesin abi cuma günü?
Hasan dayımın sayesinde.
Sen neredesin harbiden?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Cuma.
<laughs>
Şimdi normalde cumada telefon kullanmak huyumuz değil Hasan dayımla beraber ama birbirimize eskaza çekmiş bulunduk.
Ya ben dayı.
Evet.
Siz aynı camiye nasıl denk düştünüz?
Bu şey gibi abi, kıyamet gününden bir gün önce hani her şeyler falan böyle açıklanacak gibi oluyor ya.
Alayım ben geleyim seni. Nerede?
Malum oluyor.
He.
Tamam bekle ben geleyim.
Kerametler falan çıkıyor.
Oradan gül pembemiz. <laughs> Duman mı?
Şu an Sinan Çetin gibi diğer taraftan kapı açılıyor.
Yok dayı hemen buna bir sis efekti ver, ondan sonra dı
Ben geleyim bir şey sorayım.
Nerede? Sen nereye gidiyorsun?
Ben Yusuf'u alayım, yürüme gidiyormuş. Onu da yolcu edeyim.
Hı.
Biz ne olacağız?
Biz ne olacağız?
Dayımda da var.
Dayı da.
Dışarıda rüzgar mı var ya?
Bu akşam fırtına var.
Vallahi.
Dayı bu üstümüze düşmez da.
Nerede sana gel.
Şeyi taktık ya ula.
Nasıl gidiyor?
Ama Ziya dayı bir şey yapsan iyi olmaz mıydı? Hani bir veda, bir veda, hani muhabbet sarmadı ben gideyim aha gibi olmasın.
Nereye gittiğini anlat söyle de öyle git.
Aracımızı teslim etmeye gidiyoruz.
Az yolda giderken şey yapsana. Bir tane yeni şey çıktı ya.
Anlatayım mı?
Video çekiyor. Güvenle beraber aracınızı teslim etmeye götürüyoruz diye.
Yok, biz müşterimizi kendi aracımızla alıyoruz. Müşteri aracını hiçbir şekilde buradan hareket
Özel şoför Giresun. Giresun içer yerden alırım. <laughs>
Dikkat ettiysen senin de açıldı ha. Şu koltuklarda bir sıkıntı var abi. Hani yedek kulübesinde bekliyormuş gibi düşün kendini. Burada oturduğun zaman.
Ya oturduğun yerde bile yastık.
Oğlum ben hala gitmedim.
Yiğit gel haydi.
Ben kapatayım mı burayı?
Yok yok, ışık kalsın.
Oh.
Bir şey lazım mı?
Sen. Son kararımız.
Okey, ben senin bir de şey yapmıyor.
Alıyor.
Senin sesin çok geride. Çok düşük levellerde alıyor şeyi.
Nasıl geliyor?
Ama burada var ya.